Yegenler büyük tertip yapıyoruz. Artık kim yalan, kim gerçek birbirine karışacak. Herkes rolünü iyi ezber edecek. Hata istemiyorum. Selim Efendi artık Jacques Felix'in Fransızcan var.
Tamamdır.
Tatar,
Otel ayarlandı beyim. Suikastçıyı limandan alıp otele götüreceğiz. Gerçi o kendisine bir başka yer ayarlamıştır ama...
Asaf'la Söğütlü her daim adamın peşinde olacak.
Selim Efendi, Hechler'den isteyeceğim vesikayı şu posta kutusuna yolladım.
Tamamdır.
Nadir Bey, Hechler'in arabası sokakta oyalanmalı, limana gecikmeli. O iş sende. Hazırız.
Neye bakıyorsun amca?
Lan kaşını gözünü patlatırım ihtiyar.
Ne oldu? Neden durdu?
Mahallede kavga var. Sokağı kapatmışlar efendim.
Tamam inip yürüyelim o zaman, adam bekliyor limanda.
Efendim tavsiye etmem. Burada kim kime vuruyor belli değil.
O zaman geri dönelim.
Arkası da karıştı. Geri de dönemeyiz. En iyisi arabada beklemek efendim.
Monsieur Felix.
Bonjour.
Bonjour monsieur. Ben Deniz Hechler.
Burada konuşmasak.
Tabii sefarethaneye gidebiliriz. Araba hazır.
Ah no, benim orada görünmem iyi olmaz. Biz başka bir yere gidelim.
Tabii. Her ihtimale karşı size bir otel ayarlamıştım. Buyurun monsieur.
Oh! Çok geç kaldık. Söyledim sana, çok geç kaldık. Sen git bir araba bak. Ben de bakayım adam gitmediyse, buralardaysa onu bulayım. Oh. Hadi. Monşer.
Monsieur Hechler.
Evet.
Hiç gelmeyeceksiniz sanmıştım.
Ah, kusura bakmayın ne olur. Şarkı işte. Burada saatlerin hiçbir anlamı yok. Hiçbir şey vaktinde olmuyor.
Ezan dışında.
Aa, şarkı biliyorsunuz.
Eğer birini başka bir memlekette öldüreceksem, o memleketle ilgili her şeyi önceden öğrenirim.
O vakit gidelim de kimi nerede öldüreceğimizi, nasıl öldüreceğimizi konuşalım. Sefaret uzak sayılmaz.
Yo yo. Sizinle sefarethanede görüşemem.
O vakit bir otel ayarlayalım. Gidelim.
Evet, sizi dinliyorum. Hedef kim?
Rus seferini öldürmenizi istiyorum.
Nasıl istersiniz? Zehir, iple boğabilirim. Bunlar en sessizleri. Ölen kendisi bile duymaz öldüğünü.
Gürültülü bir şekilde ölmesini istiyorum. Zehir falan değil. Suikast olduğu belli olmalı.
O halde bomba.
Güzel.
Ama bunun için sefaretinizden yazılı emir almam gerek. Çünkü kendimi garantiye almam lazım. Bu işi tek başına üstlenemem. Ardından da iyi bir tahliye planı yapmanız lazım. Çünkü bomba patladıktan sonra herkes peşime düşecek.
Tabii istediğiniz yazılı vesika size gelecek ve bir tahliye planımız olacak. Bu oda sizin için ayrıldı.
Emniyet tedbirleri açısından benim sizin ayarladığınız odada kalmam doğru olmaz. Yazılı emir için sizinle sadece bir kez daha bir araya geleceğim. Bunun dışında benimle temas kurmayacaksınız. O yüzden saati söyleyin. Burada buluşalım.
Peki, o halde yarın sabah 9'da istediğiniz vesika bu odada size gelecek. Unutmayın, Seferin gürültülü bir şekilde ölmesini istiyoruz. Orva.
Yazılı bir emir olmadan bu iş olmaz Monsieur Hechler. Benden Abdülhamit'i öldürmemi istiyorsunuz. O halde riski paylaşacağız.
Bunu niye istediğinizi hala anlayabilmiş değilim Monsieur Felix.
Abdülhamid ölecek. Sonra bütün payitaht benim peşimde olacak. Siz de pekala işiniz bittikten sonra beni unutabilirsiniz. Ama elimde emri sizin verdiğinize dair bir yazı olsa
O zaman sizi umursamazlık edemeyiz değil mi? Anlıyorum. Pekala. Emri alacaksınız.
güzel. Emri yollayacağınız posta kutusu. Üzerinde herhangi bir hedef yazmayacak. Sadece suikast emrini sizin verdiğinize dair bir ibare koysanız yeterli olacak. Bir daha hiç görüşmeyeceğiz. Siz benim adımı unutacaksınız. Ben de sizin adınızı unutacağım.
Yanılıyorsunuz Monsieur Felix. Abdülhamit'i öldürdüğünüz gün sizin adınızı bir kahraman olarak hatırlayacağım. Tarih kitaplarına geçeceksiniz. Şark'ın güçlü sultanını öldüren bir kahraman.